Herkese merhaba. Bugün size kocaman ve dev bir kırtasiye alışverişimi göstereceğim. Şimdi geçiyoruz. 1, 2, 3. Şimdi ilk önce bu arkadaştan başlamak istiyorum. Böyle bir pergel seti. Pergel deniyor, pek hatırlamıyorum ama şöyle kenara koyduk. Şimdi böyle bir kağıt falan tutarken zorlanmamak için. Adı ne bilmiyorum. Sonra böyle trikili bir defter aldım. Buna bayıldım gerçekten. Çok güzel duruyor. Şöyle bir kalemlik. Bu arada arkadaşlar 5. sınıfa gidiyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Sonra böyle bir yapıştırıcı aldım. Bunların hepsini kalemliği falan açıp gösteririm yani açık olmayanlara. Sonra böyle kalemler aldık. Simli diyor. Yani inşallah simli çıkar. Ben simli umuyorum.
Her gün dua ettim sana.
Sonra iki tane Faber-Castell silgi. Şu kalemlerden bir sürü aldım. Bir dakika hepsini toplayayım. Yani bu kadar aldım. Sebep ne bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada bu kadar almak hani akıl mantık işi değil falan filan demeyin. Çünkü bunlar neredeyse 4 yıllık alacağım eşyalar. Yani 4 yıl boyunca bir daha kırtasiye alışverişi yapmayacağım. Böyle bir kalem.
Çevirdik orayı yemek.
Bunun yeşil rengi. Böyle bir kalem. Kedi çok tatlı. Sonra böyle dondurmalı bir kalem. Sonra böyle kuzu şeklinde bir kalem. Sonra böyle anlayamadım pek, bakayım. My Melody'li bir kalem. Sonra böyle kedilere aşinayım. Böyle bir göster.
Her şey tamam değil mi?
Sonra malum 5. sınıf olduğum için not tutmak için böyle. Çok güzel bence. Okulda tahtaya kendi istediklerimi yazabileyim diye tahta kalemi. Kırmızı kalem olmazsa olmaz.
Yani
Defter. Bunlara bayılıyorum. Hatta bundan 2 tane aldım. 2 ders içinde. Çok güzel duruyorlar. Şu kalemler. Bunları açacağız. Ben çok merak ediyorum bunları. Bazıları kötü diyor. Bazıları çok iyi alın diyor. Bakacağız mı? Şunu gösterdim bilmiyorum ama bundan bir tane daha aldık. Yavaş yavaş o tarafa doğru gideyim. Şerit silici aldım. Çünkü mesela ben tükenmez kalem kullanabiliyorum bazı yerlerde. Yine Faber-Castell'de 2 tane silgi. Onu yememiş içmemiş uçlu kalem almışım. Uçlu kalem set. 2 tane uçlu kalem, bir tane jel kalemi, ucu ve silgisi var. Bence bu çok mantıklı. Bu arada benim A101 Mr. D karışık. Sonra böyle 24'lü boya kalemi.
Sonra bir dakika, ben iki tane pergel almışım. Ya bu cetvel seti ama içinde pergel de var. Sonra boyalarımı koymak için bir kalem kutu. Sonra böyle bir defter. Evde kendi boyama yapmak için falan filan. Ondan sonra uç en önemli. Yine kırmızı kalem. Ucu kırılmış. Aga be. Şöyle bir kalem. Bunu da çok merak ediyorum bu arada. Sonra yine uç. Sonra böyle bant. Silgi. Dosya. Ulaşmak biraz zor oldu. Ve şey, neydi bunun adı? Kalem tıraş. Unuttum. Şimdi açık olmayan her şeyi açıp bakacağız, tamam mı? 3, 2, 1. İlk işim dediğim o kalemlere bakmaktı. Bence gayet güzeller. Olabildiğince iyi sonuç veriyorlar. Şu elimde de göstereyim. Işıktan pek belli olmayabilir. Ki olmuyor da zaten sanırım. Kamera şu an netlemiyor.
Damat Paşa.
Neyse, böyle renkleri falan filan var. Ben beğendim yani açıkçası. Bu seti alabilirsiniz.
Getirmeye gidiyor.
Kalemleri bayağı başarılı buldum. Güzeller. Şu kalemler bu arada almak isterseniz. Şu dosya. Bu arada tek elimle çekim yaptığım için pek gösteremiyorum ama gösterdim galiba. Netledim. Yani bence güzel. Beğendim. Bu arada biliyorum yorumlarda dalga geçecekler olacak. Ama ne olur dalga geçmeyin. Çünkü 4 yıllık bir alışveriş. Yani 4 yıl boyunca bunları kullanacağım. Şimdi ne açalım? Bunu açalım. Çok merak ediyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar kalemin ucuna bakar mısınız? Niye böyle? Bak şimdi kameraya gösteriyorum. Netlemiyor. Netlesene. Arkadaşlar şöyle bir şey. Kamera tam netlemiyor ama öyle. Yani ben beğendim. Şimdi bunların hepsini kalemle falan yerleştireceğim. Zaten kalem turu videom gelecek. Bye.